Kadir Gecesi diye söylediğimizde hemen kız kardeşleri de akla geliyor, yanı sıra başka geceler. Onlarla ilgili de Kadir Gecesi ile alakalı ne kadar sahih hadis ve ayet varsa onlarla alakalı da o kadar az elimizde materyal var. Yahut hemen hemen bazılarıyla ilgili hiç yok. Mehmet Ali Hoca anlatıyor, diyor ki bir gün bir adam çıka geldi diyor. Selman Bey'le o zaman aynı odada müşterek çalışıyoruz. Adam bir kitap yazmış. Elinde o kitabın müsveddeleri. Kitabı bitirmiş zaten. Bize geldi şöyle dedi. Ben işte kandil geceleriyle ilgili bir kitap yazdım. Bitirmek üzereyim kitabımı. İşte dedim ki bir de üniversiteye gideyim. İşte hadisçi hocalarımızla bu gecelerle ilgili bir de hadisleri alayım. Onları da ekleyeyim. Bu iş tam olsun diye. Yani o yanı eksik kalma. O ana kadar ne yazdı onu da tabii bilmiyoruz da. Yani hadislere sıra en son geldiyse neler yazdı bilmiyoruz. Herhalde şöyle ibadet, böyle kalk. Muhtemel ki bu bir meşrebin üyesi ise orada o geceleri ihya etmenin belli yöntemleri vardır. Yazmıştır. O kişilerin sözleri vesaire. Bir de hadisleri yazayım demiş. Hoca diyor ki o kadar kendinden emin ki alacak kalemi işte yaz Buhari'de şurada şurada burada falan. Ya dedik ki diyor biz yani Kadir Gecesi dışında elimizde bir kusura bakma ama yok bir şey veremeyiz yani. Sahih hadis böyle. Adam şaşırdı kaldı diyor ya. Ya olmalı ya hocam, bilmiyorsunuzdur. Yani hiç bu geceyle ilgili falanca geceyle ilgili filanca yok mu? Ya biz 2 saat yok dedik, o da 2 saat olmalı ya, nasıl olmaz ya? Siz mi bilmiyor musunuz? Diye bizi diyor hayret ile, şaşkınlık ile sorguladı. Sonra kalktı gitti. O kadar üstümüze geldi ki acaba dedik bilmediğimiz böyle hadisler mi var bu gecelere dair? Yani Kadir Gecesi ile diğerleri arasında ak ile kara kadar fark vardır delilleri açısından. Diğerleriyle ilgili işte şu ayetteki şu söz galiba mesela fiha yufraku kullu emrin hakim ayetindeki acaba herhalde şu geceyi galiba tarif ediyor diye yorum ile yoruma gidiyorlar. Hadislerde yine ki bunlar zayıf hadisler, Hazreti Peygamber'in bazı rivayetlerini o gecelere dair karine olarak kullanıyorlar. Ama eğer bir gece ihya etmek istiyorsanız böyle dolu dolu o gece Kadir Gecesi olmalı. Diğer gecelerde normal geceler gibi davransanız da çok problem olmaz. Ama her geceyi ihya etmenin hiçbir sakıncalı tarafı yok. Bazıları şöyle karşı çıkıyor. Efendim bu gecelerle ilgili hadislerin zayıf olduklarını söylemekle eline ne geçecek? Millet zaten bir tek o gecelerde kalkıp Kur'an okuyor. Sen şimdi böyle diyorsun, o gecelerde de bırakacak. Bir kalacak Kadir Gecesi. Aha, yani ne kar ettin diye karşı çıkıyorlar. Mantıklı da geliyor bu karşı çıkış. Dolayısıyla ulu orta böyle her yerde bu tür şeyleri söylemenin ben de çok makul şeyler olmadığını düşünüyorum. Ama hala bence eleştirilebilir, karşı çıkılabilir. Çünkü bilgi her zaman bilgi olduğu şekliyle, doğru olduğu haliyle yarayışlıdır. İnsanlar yanlış bir şey sanarak doğru şeyler yapıyorlarsa buradan elde edilen o doğru şeylerin de Ne kadar işe yarayacağı tartışmalıdır yani. Yanlış şeyleri doğru zannederek bazı şeyler yapılıyor. Bence yine her zaman doğruluktan ayrılmamalı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğruluk güzel şeydir. Her zaman her şekilde doğru söyle, doğruya iletir. Yanlıştan uzak dur diyor. Yine doğrusunu söylemenin daha isabetli olacağını düşünüyorum.
Tamam yok, hadiste de yok, şeyde de yok ama bunlar hepsi bir mesela Miraç bir yere dayanıyor. Hepsi bir yere dayanıyor. Yani çok da uydurma geceler.
Ha burada konuştuğumuz şey bunun mevlid de mesela bir yere dayanıyor sonuçta.
Tabii yani ama
Bunu yıl dönümünü kutlamak denen bir şey var mı? Ve bu bir ibadet midir? Tartışma konusu olan şey bu. İlim adamı önünde neyse onu söyleyecek. Bir yerde buna sorulduğunda bununla ilgili hadis var mı?
hayır şeyin ne faydası var şimdi bunun?
Şimdi neyin doğrunun ne faydası varsa doğru doğrudur yani.
Efendimiz'e iftira edemezsin.
Doğru bilgi her zaman doğru bilgidir.
Hocam
Şöyle bir faydasını düşünün. İnsanlar bunu öğrendiler. Dediler ki bunlar yokmuş. O zaman biz yani ne yapmalıyız? Din bizden neyi bekliyor? Biz bizden sanıyorduk ki bunu bekliyor. Neyi bekliyordu? Doğruyu öğrenecek. Meğer din onlardan her gece mümkünse kalkıp ibadet etmeyi bekliyormuş meğer. Din onlardan gündelik periyodik olarak namaz kılmayı bekliyormuş. Yani esaslı olan şeylerin de biraz hakkından çalıp o geceye vermiş gibi oluyoruz. İnsanlar o geceler ile ki o gecelerle ilgili yapılan Kadir Gecesi'yle ilgili var. O şeyler üzerinden yani bunları yaptım mı yeterli oluyor şeklinde bir sonuca da gidiyorlar. Halbuki
O yanlış, o da
bunlar ne?
Hocam Efendimizin kim ki bana iftira etmiş ateşten yerini hazırlasın dediği hadiste o söylemediği şeyleri biz hangi iyilik adına altına olsa da söylemeyiz.
Yani ilim adamı yapamaz bunu. İyidir, güzeldir, bu geceler var, Peygamberimiz böyle şey yapmış diyemez. Yani bir diyelim ki ben hiçbir zaman bu geceyi ihya etmeye gidiyorum diye o gecenin heyecanına kapılmış birini gördüğümde onu hemen önünü kesip ya gel böyle bir şey yok aslında falan.
O mahsuru hocam,
Bu hiç bana yani bu ilmi bir toplantıda konuşursunuz bunu ama o gece insanlar ihya etmeye heyecanlanmışlar, kandilleri yakmışlar, çocuk kalkıp ortalıkta bunları söylemek o da doğru bir şey değil.
bu zayıflığı şey bilerek de mahsuru var mı?
Şimdi ya ibadet hiçbir zaman ibadetin mahsuru olmaz. Ama yani baktığınız açıya bağlı. Eğer şu açıdan bakacak olursanız, bunları bid'at görüyorsanız ki bütün problem bid'at ise eğer bunlar. Halbuki Hazreti Peygamber'in yaklaşımında diyor ki men ahdete fi emrina hâzâ mâ leyse minhu, şu bizim işimizde dini kastediyor. Olmayan bir şey kim ihdas ederse fehuve raddun, merduttur, reddedilir, kabul edilmez. Şimdi sahabe Kadir Gecesi diye bir şey bilmiyordu. Ben o kişiye bunu söylerim. Yani Hazreti Ebubekir geldi bu gece Kadir Gecesi diye, bu gece ibadet edeyim diye böyle bir şey bilmiyordu. Hazreti Ali bilmezdi, Hazreti Ömer bilmezdi, sahabe, tabi'in bilmezdiler.
O diğer geceleri onların kutladıklarına, mescitte toplaşıp o gecelerle ilgili bir şeyler yaptıklarına dair elimizde tek bir rivayet yoktur. Dolayısıyla bu nesil Hz. Peygamber'in başında bulunduğu, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın dininizi bugün size tamamladım dediği o tamamlanma döneminde böyle bir şey yoktu. Kemal döneminde böyle bir şey yoktu. Kemalin üzerine eklenen her şey sırıtır. Fazla durur, iğreti durur, geri dönüştür. Artırma değildir. Olumlu bir şey değildir. Yani tam bu noktada işte insanlara durup dinin bir yaşam tarzı olduğunu, Allah'ı belli zamanlarda anıp başka zamanlarda kendini Allah ile olan bütün kayıtlardan koparmış yaşamanın aslında münafıklık olduğunu, müminin her an korkuyla takva halinin kişi sürekli kaplaması gerektiği gerçeğini, bunları hatırlatmak sadedinde bunları söylemek şeydir.
Oraya hapsediyor. Size de katılmak doğru. Bu oluşuyor yani.
Yani eğer geceler bu tür kötü şeylere de vesile ediniliyorsa ki ediniliyor, öyle gözüküyor. Bu yönlerini hatırlatmak lazım. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.